10 numara William James Sidis. Zekayı yalnızca IQ puanına göre değerlendirirseniz William James Sidis şimdiye kadar yaşamış en zeki adamlardan biriydi. Aslında 275'lik şaşırtıcı IQ puanı bu listedeki diğerlerinin çoğunu gölgede bırakıyor. Referans olarak ortalama IQ 90 ile 110 arasındadır ve 120'nin üzerinde üstün kabul edilir. Bu yüzden bu son derece etkileyici. 11 yaşında Harvard Üniversitesi'ne okul tarihinin en genç öğrencilerinden biri olarak girdi. 18 Haziran 1914'te 16 yaşındayken lisans derecesini tamamladı. Mezun olduktan sonra devlet incelemesinden kaçınmak için saklanmadan önce matematik profesörü olarak kısa bir süre çalıştı. Temmuz 1944'te Sidis'in ev sahibesi onu Boston'daki küçük dairesinde bilinçsiz buldu. Ağır bir felç geçirdi ve 46 yaşında öldüğü açıklandı. 9 numara Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci, The Last Supper, The Vitruvian Man ve Mona Lisa gibi başyapıtlar yaratan tüm zamanların en ünlü sanatçılarından biridir. Ancak Da Vinci bir sanatçıdan daha fazlasıydı. O bir bilim adamı, matematikçi, mucit ve biyologtu. Ölümünden sonra 15. yüzyılın sonlarına ait günlükleri keşfedildi ve zamanlarının yüzyıllar önünde olan bilimsel araştırma ve yaratıcılık ruhunu ortaya çıkardı. Örneğin birçok insan 1940'lara kadar inşa edilmeyen modern helikopterin aslında eskizlerinde tasvir edildiğine inanıyor. Ve son birkaç yılda insan vücudunda keşfedilen en yeni organ olan mezenterin en eski tanımlarından biri onca yıl önce onun tarafından yapılmıştı. Yetenekli bir sanatçı olmasının çok ötesinde Da Vinci türümüzün tarihindeki en yetenekli bireylerinden biri. Leonardo 2 Mayıs 1519'da Amboise'daki evinde 67 yaşında öldü. Kralın kollarında can verdiği rivayet edilir ancak 1 Mayıs günü kralın bir başka şehirde olduğu ve bir gün içinde oraya gelemeyeceği bilinmektedir. 8 numara Isaac Newton. Sir Isaac Newton'un yasalar üzerindeki çığır açan çalışmaları da dahil olmak üzere geniş yelpazesi, hareket ve yerçekimi modern fiziğin temelini oluşturdu. Ancak tartışmasız gerçek dehası bu teorileri evrene nasıl uyguladığından geliyor. Güneşin ve gezegenlerin hareketlerini daha önce hiç yapılmamış bir şekilde açıklaması, Principia Mathematica adlı kitabı kayıtlı tarihin en etkili metinlerinden biri olmaya devam ediyor. İçinde Newton, gezegensel yörüngelerin doğasını ve gök cisimleri arasındaki çekişi açıklayarak güneş sisteminin işleyişini parçalar. Kitap, ayın neden dünyanın etrafında döndüğünü ve tersinin olmadığını açıklayarak kelimenin tam anlamıyla insanların dünyaya bakışını değiştirdi.
Newton 31 Mart 1727'de hayatını kaybetti ve Westminster Manastırı'nda gömüldü. 7 numara Merlin Vos Savant. Köşe yazarı ve yazar Merlin Vos Savant 1986'da Guinness Rekorlar kitabında en yüksek IQ'ya sahip kişi olarak seçildiğinde tarih yazdı. 10 yaşında küçük çocuklarda entelektüel yetenekleri teşhis etmek için kullanılan bir bilişsel yetenek ve zeka testi olan Stanford Binet testinde 228 puan aldı. Parade dergisi yeni keşfettiği şöhretinin ardından bugün hala devam eden bulmacaları çözdüğü ve çeşitli konulardaki soruları yanıtladığı popüler Merlin'e Sor köşesini başlattı. Bunlardan en ünlüsü 1990'da doğru cevapladığı Monty Hall matematik problemiydi. Ve 1989'da New York dergisi onu ve ilk başarılı yapay kalbi tasarlayan kocası Robert Jarvik'i New York'un en zeki çifti olarak adlandırdı. 6 numara Nikola Tesla. Mucit ve mühendis Nikola Tesla bugün hala kullandığımız modern alternatif akım elektrik besleme sisteminin tasarımına yaptığı katkılardan ötürü takdir edildi. 1880'lerin başında Tesla kısa bir süre Thomas Edison altında çalıştı ve tüm dünyaya bedava enerji sağlama çabasıyla elektrik keşiflerini güçlendirmek için kendi başına çalıştı. Ancak Edison'ın peşine düşmesini engelleyen bir dizi başarısız denemeden sonra Tesla neredeyse beş parasız kaldı. 1943'te öldü. Ancak 1960 yılına kadar manyetik akım yoğunluğu birimi olan Tesla adını seçmeyi seçen Ağırlıklar ve Ölçüler Genel Konferansı sayesinde adı kamuoyuna geri geldi. Bugün ismini elektrikli otomobil üreten otomobil şirketi Tesla Motors sayesinde biliyoruz. 1943'te öldü ancak adı 1960 yılına kadar kamuoyunun bilgisine sunulmadı. 5 numara Kim Un-yong. 210 IQ puanıyla Güney Koreli inşaat mühendisi Kim Un-yong, Guinness Dünya Rekorları tarafından tüm zamanların en zeki kişilerinden biri olarak kaydedildi. 1962'de doğan Un-yong konuşmaya başladığında sadece 4 aylıktı ve çoğu çocuğun bir dili anlamaya başladığında Korece, İngilizce, Japonca ve Almanca konuşabiliyordu. 4 yaşındayken iki kısa deneme kitabı kaleme almıştı. Bir yıl sonra Look dergisinde olağanüstü zekasıyla ilgili bir makale yayınlandı ve okuduktan sonra Los Angeles'taki Grant Lisesi'nden bir öğretmen Unyong'a yazdı. Şubat 1967'de babası 5 yaşındaki Unyong'u liseye kaydolmak için başvurdu. Okumak için Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti ve daha sonra 10 yılın büyük bir bölümünde NASA için çalışmaya başladı. 18 yaşında NASA'daki işinden ayrıldı ve Güney Kore'ye döndü. Halen Chungbuk Ulusal Üniversitesi'nde profesör. 4 numara Alan Turing.
İkinci Dünya Savaşı sırasında Alan Turing, Alman ordusunun şifreli mesajlar göndermek için kullandığı Enigma makinesinin kırılmasına yardımcı oldu. Winston Churchill yaptığı işin savaşı kazanmada çok önemli olduğunu düşünüyordu. Nazileri sadece kod çözme becerileriyle yenmesiyle tanınmıyor, matematiksel çalışması modern hesaplamanın temelini oluşturuyor. iPad'ler, Facebook, cep telefonları hepsi onun fikirlerine dayanıyor. Ayrıca 1950'de bir bilgisayarın zekasını ölçmek için Turing testini yarattı. Test günümüzde hala yapay zeka için bir kriter olarak kullanılıyor. Ancak Turing'in kolay bir hayatı yoktu. 1952'de İngiltere'de eşcinsel olmak yasa dışı olduğu için eşcinsel eylemlerden yargılanmıştı. Hapishaneye alternatif olarak kimyasal hadım tedavisini kabul etti. Turing 2 yıl sonra 42. yaş gününden 16 gün önce siyanür zehirlenmesinden öldü. Bir soruşturma ölümünü intihar olarak belirlese de 2013 yılında ölümünden sonra affedildi. 3 numara Marie Curie. Marie Curie belki de en çok cerrahide röntgenlerin geliştirilmesinde etkili olan radyoaktivite konusunda çığır açan araştırmasıyla tanınır. Aynı zamanda Nobel ödülünü kazanan ilk kadın, fizikte ve sonra kimyada iki kez kazanan ilk kişi ve Sorbonne'da öğretmenlik yapan ilk kadın. 1895'te evlendi ve kocası Pierre ile birlikte yeni radyoaktivite alanında araştırmalar yaptılar. Pierre öldüğünde çalışmalarına devam etti ve öğretmenlik görevini devraldı. Nobel ödüllerinin verilmesinden sonra bilimin ünlü bir yüzü oldu ve etkisini radyoaktivite araştırmalarına fon sağlamak için kullandı. Birinci Dünya Savaşı başladığında Curie ambulansların röntgen ekipmanları ile donatılmasına yardım etti. Bunu kendisi de ön safhalara sürdü. Ancak radyoaktivite elementleri uzun yıllar çalışması sağlığını zayıflattı ve 1934'te ölümüne neden oldu. 2 numara Stephen Hawking. Pek çok insan İngiliz fizikçi Stephen Hawking'in bugün yaşayan en zeki adam olduğunu iddia ediyor. Özellikle kara delikler bağlamında kozmoloji, genel görelilik ve kuantum yerçekimi alanlarına yaptığı katkılarıyla tanınır. 1960'larda ve 1970'lerde kara deliklerin radyasyon yayması gerektiğine dair teorik tahmin yaptı. Bugün bu teori Hawking radyasyonu olarak biliniyor. 1988'de yayınlanan devrim niteliğindeki kitabı Zamanın Kısa Tarihi, çoğumuzun anlayabileceği kadar basitleştirilmiş bir dilde yazdığı Big Bang teorisinin gelişimi dair keşiflerini tartıştı. Kitap New York Times'ın en çok satanlar listesinde 147 hafta kaldı ve şu anda dünya çapında 10 milyondan fazla sattı. ALS ile olan ilham verici savaşı ve fiziğe olan sonsuz sevgisi nedeniyle Hawking, pop kültüründe bilgi ve zekanın sembolü olarak görülüyor. 1 numara Albert Einstein.
Bugün Einstein ismi dahi ile eş anlamlıdır. Almanya doğumlu teorik fizikçi bir nesnenin kütlesini enerjisiyle ilk kez birbirine bağlayan mc kare formülüyle ünlüdür. 1921'de teorik fiziğe verdiği hizmetler ve özellikle fotoelektrik etki yasasını keşfettiği için Nobel Fizik Ödülü aldı. Bu, atomik ve atomun alt düzeydeki maddenin ve enerjinin doğasını ve davranışını açıklayan kuantum teorisinin evriminde çok önemli bir adımdı. Ayrıca daha sonra atom bombası olarak silaha dönüştürüldüğünde karışık etkilerle değerlendirdiği bir girişim olan nükleer füzyonun geliştirilmesine de katıldı. 1955'te 76 yaşında abdominal aort anevrizmasından öldü.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.